Benim bugün dikkatimi çeken birkaç hisse vardı işin açıkçası. Aslında hani bizim çok beğendiğimiz parakende tarafında mesela bugün satış vardı. İşte ben Şok Market'i beğeniyordum, Migros'u, BİM'i beğeniyordum. Orada bir satış baskısı vardı. İstersen hemen Şok Market'i açalım. Çünkü bununla ilgili de çok soru aldım özelden. Hatta dedim ki 21.30'da Mine ile beraberiz. Buyurun gelin orada sizinle beraber takip edelim dedim. Bakın burada al sinyali hala devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şok Market'ten korkmayın. Onu demek istiyorum. Bakın burada 65.90. 65.90'ın üzerinde kaldığı sürece Şok Market'i yukarı yönlü taşıyacağız ki bugün yine Şok Market'e klasik bir ordino geldi. O ordinonun satış baskısından dolayı etkilendi. Şok Market 65.90'ın üzerinde kaldığı sürece ben Şok Market pozisyonlarımı taşırım. Eğer bu seviyenin altına gelirse likide geçerim. Aşağıda da tekrar 62.50'leri beklerim. O yüzden Şok Market'te şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, güzel bir dalga oldu. Yarın ordino olmazsa bu senet yine yukarı gider. Doğru senet çünkü. Onunla ilgili bir korkum yok. Ama bugün piyasada sinir bozucu olan şey şu. Ya bakıyorsunuz endekse, bankalar gitmiş. Holdingler uçmuş gitmiş. Ya bizim beğendiğimiz hisseler %3, %4 düşmüş. Piyasa %2 artı.
Hı hı.
Piyasa %2 artı. Bankalar %7 artı. Benim hissem düşüyor. Hani bu doğru hisseydi. Yok, doğru hisse. Sadece orada bir ordino geldi. Benim bugün dikkatimi çeken hisselerden mesela ben Petkim dikkatimi çekti. Petkim mesela bugün bakın şurayı sabahları bakıyorduk. 21.20'nin üzerine geçmeyi başardı. Bakın grafikte görüyorsunuz. Uzun süredir bu seviyenin üzerine çıkamıyordu. Petkim 21.20'nin üzerine geçince yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Hatta ben sabahleyin buraya alarm kurmuştum. Baktım, dedim ki 22'ye kadar gidebilir bu. Neden? Bakın gördünüz mü? Ya elle çizsem böyle çizemem, yemin ediyorum. Bakın sağa uzattım. Bakın nereye vurdu, gördünüz mü? Ama bu 100 günlük ağırlıklı ortalamasının üzerine çıkması gerçekten çok pozitif.
Hı hı.
O yüzden Petkim'i de şu seviyenin yani 21.20'nin üzerinde kaldığı sürece ben yukarı yönlü takip ederim örneğin. Ama tabii ne olursa olsun biz endekse bakıyoruz. Endeksle ilgili yorum yapıyoruz ama kendi hisselerimizde de eğer bir sat sinyali gelirse o sat sinyalini değerlendirmek zorundayız. Mesela Mine, biz en son sabah senle, tabii senle konuşmadık bu konuyu. Bu konuyla ilgili çok mesaj aldım. Çok teşekkür ediyorum herkese. Tüpraş'ı konuşuyorduk. Seninle de bir yayında şey demiştik. Bakın Tüpraş mesela piyasa yukarı giderken sat sinyali verdi. Biz de sattık.
Hı hı.
Sat satışına uyduk. Tüpraş sattı.
Hı.
Hatırlıyor musun? Şurada 197'nin kırılmasıyla sat gelmişti.
Evet, çok yasak.
Ve biz sabahları bizi takip edenlerle beraber kimseye çaktırmadan, kimseye söylemeden Tüpraş'ı takip ettik dönüşünü yakalamak için. Ve yakaladık. Bak hemen çiziyorum sana. Buradan yakaladık. Herkes biliyor. Şu anda herkesin kulakları çınlasın. Sabah benimle beraber olanların herkesin kulakları çınlasın. Bakın. Bakın gönderiyorum regresyonu. Gördünüz mü? Sağa doğru da uzatıyorum. İşte buyurun. Biz dedik ki 180 seviyeleri gerçekten önemli bir seviye. Buralarda artık dip yapabilir. Yani Tüpraş'ta gereksiz bir ordino satış vardı. Hırpalandı senet. Bu hak etmiyor burayı. 180 seviyelerine dikkat edelim dedik. 180'den destek aldı. 185'i kırdı ve bugün maşallah 199'lara kadar hareketini devam ettiriyor. Ha ne olacak ben size söyleyeyim. Tüpraş'ta da mesela 191'in üzerinde kaldığımız sürece bu hareket önce 204, daha sonra da 210, 211 seviyelerine, yani regresyon üst banda doğru devam edecek. İşte teknik disiplin böyle bir şey. Bir senede güveniyorsunuz, onun temeline inanıyorsunuz ama sat sinyali geliyor, uyacaksınız. Uydunuz ama alı takip edeceğiz ve biz sabah infosunda bizi takip edenlerle beraber 180 seviyesinde Tüpraş'ı yakaladık. Hani bununla da gurur duyuyoruz. Acayip bir beyin fırtınası vardı orada. Herkes Tüpraş'ı soruyordu. Haydi Tüpraş nereden dönecek? Buradan mı döner? Baktık, ettik, çalıştık. 180 seviyeleri çok güzel dedik ve 180 seviyesinden gelen alışla işte böyle güzel bir kısa vadede getiri kazandık. Ha, ne yapmıştık daha önceden? 196'da satmıştık. Yaklaşık belki de 1,5 hafta likit kaldık. 180'den de yerine koyduk. Hem maliyetimizi düşürdük, hem taşıma maliyetine katlanmadık, hem de faizden yararlandık. Ama şu anda mesela Tüpraş'ta ben yukarı yönlü hareketini bu regresyon üst banda doğru devam ettirmesini bekliyorum. Hani takip ettiğin hisseler diye sorunca Tüpraş'ı da eklemek istedim.
Evet. Tüpraş'ı yakaladığını söyleyen arkadaşlarımız var seninle birlikte. Ne güzel. Bu arada fon sepetimi teşekkür ederim.